Bu elbise hoşuma gitmedi. Başka bir kıyafet seçmem gerekiyor. Anne, bir yere mi gideceksin? Evet canım, arkadaşlarımla buluşacağım. Ne güzel. Peki ben de seninle gelebilir miyim? Hayır, orada sadece büyükler olacak. Senin canın sıkılır. Arkadaşlarına giderken beni hiç yanında götürmüyor. Of. Eğer ben gidemiyorsam o zaman sen de hiçbir yere gidemeyeceksin. <laughs> Bütün ayakkabılarını karıştıracağım. Şimdi artık ayakkabıların tekini zor bulursun. <laughs> Oo, annemin makyaj malzemeleri. <laughs> Peki bu renge ne dersin? <laughs> En iyisi bu elbiseyi giyeyim. Aa, telefon çalıyor. Geliyorum. Demek bu elbiseyi giymek istiyorsun. <laughs> Onunla ne yapsam acaba? Buldum. Halının altına saklayacağım. <laughs> Ah, tarağı da saklayalım. Bu iş tamam. Annem artık hiçbir yere gidemeyecek. Of, geç kaldım. Beni bekliyorlar. Ama elbiseyi buraya bırakmıştım. Nereye gitti? O zaman üstümdeki elbiseyle gideceğim. Şimdi ayakkabı seçelim. Bunları kim karıştırmış? Ayakkabılarımın tekini bulamıyorum. Ay. Tamam, en önemlisi makyaj.
Olamaz. Farlar yeşil. Bunu hemen yıkamam lazım. Yüzümü çok zor temizledim. Bunu kim yapmış olabilir ki? <laughs> Ben ne yaptım? Annem çok üzüldü. Arkadaşlarımı göreceğim diye çok sevinmiştim. Artık hiçbir yere gidemem. <laughs> Her şeyi düzeltmem gerekiyor. Anne, elbisem burada. Özür dilerim. Bunları ben yaptım. Sen mi? Ama neden? Çünkü beni yanında götürmeyeceğini söyledin. Ben de özür dilerim kızım. Acele edersek hala yetişebiliriz. Hadi git hazırlan. Oley! Annem beni de götürecek. Kızım, hazır mısın? Evet anneciğim. Hadi gidelim.
Oley, oley, oley! Barbie, Barbie, Evi uyandı. Hadi, hadi.
Oy oy oy, canım uyandın mı sen?
Nga, nga, nga.
Banyo yapma zamanı. Ken, Ken.
Bu ses de ne? Efendim Barbie?
Evi yıkayacağım. Su getirir misin?
Hemen getiriyorum. Aa, bu kova çok ağır.
Su çok sıcak. Soğuk su getirir misin?
Al bakalım Evi. Güzel güzel banyo yapabilirsin.
Na, na, na.
Evi bekle. İlk önce elbiseni çıkartmamız gerekiyor. Hadi bakalım.
Saçını yıkayalım.
Ga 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 gugu.
Saçlarımızı yıkıyoruz. Evet, hadi bakalım sudan çıkalım. Ken, bize havlu gerekli.
Hangisini alsam acaba? Al bakalım Barbie.
Teşekkür ederim. Şimdi de seni giydirmeliyiz. Ken, Efi'nin elbisesini getirir misin?
Of Barbie. Al bakalım Barbie.
Teşekkür ederim. Sağ elini geçirelim. Şimdi de sol elini. Fermuarını da kapatalım. Ken, dışarı çıkmak için hazırlanmamız gerekiyor. Efi'nin şapkasını, ayakkabılarını ve bebek arabasını getirir misin?
Oh. Al bakalım.
Şapka kulaklarını soğuktan korumak için. Ayakkabılar da ayakların üşümemesi için.
Hadi çıkalım kızlar.
Çantam nerede acaba? Ah, buradaymış. Birazdan döneceğim. Sen daha uyuyor olacaksın. Günaydın anneciğim. Anne? Anne, neredesin? Anne, anne, ben acıktım. Sanırım annem bir yerlere gitmiş. O zaman kahvaltıyı kendim hazırlayacağım. Bakalım burada neler varmış. Portakal. Hayır. Ekmek, muz, elma. Hayır. Peki buzdolabında neler var? Ah, yumurta. Kendime yumurta yapabilirim.
Bir yumurta bana yeter. Ocağın altını da yakayım. Yumurta pişerken çizgi film izleyebilirim. Aa, en sevdiğim çizgi film. Pijamaskeliler. Peki senin en sevdiğin çizgi film hangisi? Yorumlara yazabilirsin. <laughs> Aa, çok komik. <laughs> Sanırım uykumu alamadım. Evi, ben geldim. Ah, kızım uyanmış. Mutfakta bir şey mi yanıyor? Aa! Aa, yangın var. Ne yapacağım şimdi? Aa, bir yerde yangın söndürme tüpü olacaktı. Ah, buradaymış. Ateşi hemen söndürmem lazım. Puh, işte oldu. Ah. Eyvah, yumurtayı ocakta unuttum. Aa, aa. Anne, Evi, az kalsın evimiz yanıyordu. Özür dilerim anneciğim. Çizgi film izlerken uyuyakalmışım. Yemek yaparken ocaktan ayrılmamalısın. Bugün yemeği birlikte yapacağız. Sen de böylece öğrenmiş olursun. Oley! Annemle yemek yapacağım. Hadi gel, kahvaltıyı dışarıda yapalım. Bu harika olur anneciğim. Görüşürüz.